Şimdi arkadaşlar saymanın bazı kuralları var, tamam mı? Toplama yoluyla sayma var. Bir de çarpma yoluyla sayma var. Toplama yoluyla sayma dediğimiz şey veya kelimesinin geçtiği yerlerdir, tamam mı? Veya kelimesinin geçtiği yerde permütasyonda ne yapacaksınız? Toplama işlemi yapacaksınız. Direkt toplayacaksınız. Sadece veya da mı oluyor bu? Hayır. Burada arkadaşlar mesela bazı sorularda permütasyonlarla ilgili işte mesela bunu olasılıkta bile kullanacağız. Ee, farklı durumlar söz konusu ise farklı durumlar, yani yeni bir durum oluşuyorsa yine toplama yoluyla işlemler yapacağız. Yani veya e, zaten şöyle bir durum var bak. Veya dediğin şey hani böyle böyle bir durum olabilir veya böyle böyle bir durum olabilir. Hani dikkat edersen ne söyledim ben sana? Farklı iki durum söyledim mesela, öyle değil mi? İkinci bir durum ortaya çıktığı için, yani farklı bir durum ortaya çıktığı için ne yapıyorsun? Veya kelimesi geçmiş oluyor. O yüzden toplama yapıyorsun. İkinci bir durum, üçüncü bir durum söz konusu ise ne yapıyormuşsun? Topluyorsun. Tamam mı? Şimdi bak soruyu okuyalım. Emin'in altı tane pantolonu varmış, dört tane de eşofmanı varmış. Şimdi arkadaşlar bir pantolon ve bir eşofmanı kaç farklı şekilde seçebilir diye sormuş bize. Arkadaşlar bu adamın altı tane pantolonu yok mu? Kaç farklı şekilde pantolon giyebilir? altı farklı şekilde pantolon giyebilir. Veya dediği için artı bir tane de eşofman seçecek. dört tane eşofmanı var. Bunlardan bir tanesini seçerse demek ki on farklı seçim işlemi yapabilir. Bitti. Geldik çarpma yoluyla saymaya. Çarpma yoluyla sayma V'nin olduğu. V ne demek arkadaşlar? V kesin demek. Yani kesinlikle olacak demek. Yani e, mesela atıyorum şu olay olacak ve bu olay olacak. Yani mesela şunu şunu sıralayacağız ve bununla bunu sıralayacağız. Bu, yani bu ikinci bir durumun hani e, ikinci bir durumun zorunlu olduğu haller, öyle diyelim, tamam mı? Farklı durumun farklı durumun zorunlu olduğu haller diyelim. Zorunlu. Tamam mı? Mesela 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 bak şimdi on kişilik bir sınıftan bir başkan seçiyorsun. Abi önünde on kişi dizilmiş. Bir tane başkanı kaç farklı şekilde seçebilirsin? O on kişiden bir tanesi olacaktır. Yani on farklı şekilde seçebilirim. Öyle değil mi? V dediğim için, V dediğim için ne yapmak zorundayım? Çarpı, bak Bir başkan seçiyorsun, bir de başkan yardımcısı. Yani ikinci bir durum var. İkinci bir durum kesinlikle olması gereken bir şey mi? Evet, çünkü V diyor bana. O zaman kesinlik belirtiyorsa, öyle değil mi? Kesinlik belirtiyorsa o zaman ne yapıyorum? Çarpma işlemi gerçekleştiriyorum. Hani şey demiyor sana. Bir başkan veya bir başkan yardımcısı demiyor. Bir başkan ve bir başkan yardımcısı. V var orada. Zorunluluk var. Zorunluluk olduğu için benim ne yapmam gerekiyor? Onları çarpmam gerekiyor. Yalnız tabii ki şöyle bir durum var. Burada arkadaşlar başkanı seçtiğiniz için geriye sınıftan kaç farklı kişi kaldı? dokuz farklı kişi kaldı. Yani kalkıp da başkanı bir daha başkan yardımcısı seçemezsiniz. O yüzden geriye kalan dokuz kişiden bir kişi seçeceğim. O zaman şey, kaç farklı şekilde oluyor? doksan farklı şekilde oluyor. Tamam mı? Evet, geçtik. Aha, yol soruları. Şimdi arkadaşlar burada yapılan hareketi bir çizmeniz gerekiyor öncelikle. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidebilir? Abi A'dan B'ye gidiyor. B'den de C'ye gidiyor adam. Tamam mı? Yaptığı hareket bu değil mi? Bak B'ye uğramak zorunda. Ha, burada zorunluluk var. Zorunluluk olduğu için o zaman benim ne yapmam lazım? Burada V durumu var. Öyle değil mi? B'ye kesinlikle uğruyor çünkü. Peki A'dan B'ye kaç farklı yolum var? bir, iki, üç. üç farklı yolum var. V, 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 V. V dediğim için çarpı. B'den C'ye gidiyorum. B'den C'ye kaç farklı yolum var? bir, iki, üç, dört. Ha, B'den C'ye de dört farklı yolum var. O zaman ne oldu arkadaşlar? on iki farklı yoldan gidebilir. Tamam mı? Geçtik. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidip geri dönebilir? Ha. A'dan o zaman C'ye gitmesi için ilk önce A'dan B'ye uğraması gerekir. B'den de C'ye gidecek. C'den de geri dönecek B'ye. B'den de geri dönecek A'ya. Öyle değil mi? Bu şekilde hareket edecek. Ha, o zaman benim ne yapmam lazım? A'dan B'ye gidiyorum bak. A'dan B'ye kaç farklı yol var? bir, iki, üç. A'dan B'ye üç farklı yoldan gittim. Ve B'den C'ye gidiyorum. bir, iki, üç, dört. dört farklı yol var. Ve devam ediyorum. C'den B'ye dönüyorum. C'den B'ye kaç farklı yol var? dört farklı yol var. Ve B'den A'ya geri dönecek olursam üç farklı yol var. O zaman ne oldu? Burası on iki. Burası da on iki. Buradan da ne geldi? yüz kırk dört. Evet. Devam ediyorum. Bu sefer ne diyor? A'dan B'ye tamam yine üç farklı yol var. B'den C'ye dört farklı yol var. Giderken kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla. Bak dönüşte tekrar kullanmıyorsun.
Ee, gidip gidilir ve dönülür diyor. Ha, A'dan C'ye adam gidecek ve geri dönecek. O zaman A'dan B'ye gider adam ilk önce. B'den C'ye gidecek. C'den B'ye gidecek. B'den de A'ya gelecek. Ha. O zaman arkadaşlar hemen A'dan B'ye gidiyor. Kaç farklı şekilde? üç ve B'den C'ye gidiyor. Kaç farklı şekilde? dört. Ha, bak şimdi geri dönerken kullanmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar B'den C'ye giderken bir tane yolu kullandı. Hadi bu yolu kullandı diyelim. Sonra A'dan B'ye gelirken mesela bu yolu kullandı diyelim. Dönüşte ne yapacak arkadaşlar? Bu yolu kullanamayacağı için geriye kalan bir, iki, üç yoldan biri ile dönecek C'den B'ye gelirken. Aynı şekilde B'den A'ya dönerken de bu yolu kullandığı için bir, iki, geriye kalan iki yoldan birini kullanacak. O zaman ne yapıyorsun? Kullanmamak kelimesi geçtiği yerde eksilterek giderken sıkıntı yok. Ama dönüşte aynı yolu kullanamayacağı için ne yapmak zorundayım? Eksiltmek zorundayım. Bu şekilde kaç oluyor arkadaşlar? on iki çarpı altıdan yetmiş iki gelecektir. Tamam. Olay bu. Haydi bakalım. Heh, en çok karıştırılan şeylerden bir tanesi bu. üç farklı mektup var. beş tane posta kutusuna e, atılarak postalanacaktır. Bu, e, bu durumda kaç farklı şekilde postalanabilir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada olay şu bak. E, biraz değişik olacak ama sen mektubu mu posta kutusuna atacaksın yoksa posta kutusunu mu mektuba atacaksın? Hmm, o ne biçim kelime lan? O ne biçim cümle değil mi? Abi mektubu posta kutusuna atacaksın tabii ki de, öyle değil mi? Şimdi bak eline aldın birinci mektubu. Tamam mı? Birinci mektubu aldın. Birinci mektup. İkinci mektup. Ondan sonra üçüncü mektup. Elinde üç tane mektup var. Elinde abi bir, iki, üç, dört, beş tane posta kutusu var. Birinci mektubu aldın eline. Önünde kaç tane atabileceğin yer var? Kaç tane kutu var önünde? beş tane. O zaman birinciyi beş farklı şekilde gönderebilirsin. İkinci mektubu aldın eline. Yine önünde beş tane posta kutusu yok mu? Evet. O zaman yine beş farklı şekilde atabilirsin. Ve üçüncü mektubu aldın. Yine önünde beş tane kutu yok mu? Evet. O zaman yine beş ile çarpıyorum. Buradan cevabım yüz yirmi beş olarak bulunacaktır. Tamam mı? Buna dikkat edin.
Sonra her kutuya en çok bir tane almak şartıyla. Ha, her kutuya en çok bir tane mektup gelecek. bir, iki, üç, dört, beş tane kutu var. Şimdi arkadaşlar elimde kaç tane mektup vardı? üç tane mektup vardı. Bakın birinci mektubu alacağım. İkinci mektubu alacağım. Üçüncü mektubu alacağım. Yani burada mektuplardan yola çıkıyorum. Birinci mektubu aldım elime. E, önümde kaç tane seçenek var? beş farklı kutu var. O zaman beş kutudan bir tanesini atacağım. Ve arkadaşlar en çok bir tane olacağı için bir kutuda kutulardan bir tanesini atıldığını düşünelim. Onu iptal ediyorum. Geriye kalan dört kutudan bir tanesini atacağım ikinci mektubu. dört kutudan bir tanesini attım. Hadi buraya attık diyelim. Geriye kalan üç üç kutudan bir tanesini atacağım. Üçüncü mektubumu. O zaman ne olacaktır cevabım arkadaşlar? altmış olarak bulunacaktır. Tamam. Ee, tekrarlamayan, tekrarlamayan yani aynı kutuya en çok bir tane gelecek. Geri aynı yoldan dönmeyecek vesaire, bu tarz sorularda ne yapıyorum? Birer tane eksilterek gidiyorum. Buna dikkat edin. Tamam. Mesela şu sorular. E, kümesinin elemanları ile üç basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılır demiş. Arkadaşlar rakamları farklı demiyor. Kaç tane farklı sayı yazılabilir diyor. Bu sorularda en tehlikeli kelime rakamların farklı olup olmaması. Rakamları farklı demediği için zaten soruda sıkıntı yok. Ne diyor? üç basamaklı olduğu için üç tane kutu çizdim. Birler, onlar, yüzler basamağı, tamam mı? Burada arkadaşlar benim kümemde sıfır varsa benim için çok tehlikelidir. Neden? Çünkü yüzler basamağına ben sıfırı yazamam. Ne yazabilirim? bir, iki, üç, dört veya beşi yazabilirim. Ha, yüzler basamağına beş farklı sayı yazabilirim. Peki e, bunlardan bir tanesini kullandın. Atıyorum işte bir rakamını kullandın, iki rakamını kullandın, bir tanesini kullandın diyelim. Şimdi onlar basamağına ben geriye kalan sayıları mı yazacağım? Hayır, rakamları farklı demiyor ki. Ben o zaman kümede altı tane elemanım olduğu için altısını da kullanabilirim. Ve birler basamağına yine altı rakamdan birini yazabilirim. Çünkü rakamları farklı demiyor. Buradan da cevabım ne olacaktır? yüz seksen olarak bulunacaktır. Tamam mı güzel kardeşim? Geçtik B şıkkına. Bak şimdi. Hmm, tek diyor. Tek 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 tek. Abicim birler basamağı tek olacaksa şimdi benim burada istediğim özel şey ne? Adam benden özel bir şey istiyor. Tek olmasını istiyor. Tek olması için ne olması gerekir? Birler basamağında tek sayılar olması gerekir. Yani birler basamağına bir, üç veya beş yazacaksın. Yani kaç tane sayı var elinde? Birler basamağına yazabileceğin üç tane. Bak bu benim tane sayım, tamam mı? Buna dikkat et. Ben bu üç rakamını yazmadım yukarıya.
üç tane sayı olduğu için üç yazdım. Tamam, ona dikkat et. Karıştıran arkadaşlarım oluyor. İstediği şeyi şu anda yaptım mı? Yaptım. Başka benden rakamları farklı falan filan demiş mi? Yo. O zaman ben elimde altı tane rakam olduğu için altısını da altısını da bu onlar basamağına yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Peki e, yüzler basamağına hepsini yazabilir miyim? Sıfırı yazamam güzel kardeşim. Sıfırı ben yüzler basamağına yazamam. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş rakamlarını yazabilirim. Sadece elimde beş tane sayı var yüzler basamağına yazabileceğim. O yüzden cevabım ne olacaktır? doksan olarak bulunacaktır. Tamam. Kelimelere dikkat et. Ha, bak. Ne diyor? Kaç tanesi çift doğal sayı? Bak burası çok tehlikeli. Neden diyeceksin? Neden tehlikeli? Şimdi arkadaşlar çift olması için ne olması gerekir? Çift olması gerekir. Ee, çift olması için ne olması gerekir? sıfır, iki veya dört gelmesi gerekiyor birler basamağına. Yani birler basamağına kaç farklı sayı yazabilirim? üç farklı sayı yazabilirim. Peki sen bu üç sayıdan hangisini kullandın? Hangisini kullandın? Bilmiyorsun. E peki ben burada arkadaşlar yüzler basamağına, yüzler basamağına ne yapacağım o zaman? Ne yapacağım? Ee, yani burada sıfırı kullandım mı? Kullandım. Burada sıfırı tekrar kullanabilir miyim? Burada sıfırı tekrar kullanabilir miyim? Kullanamam. Tamam mı? Kullanamam. Yani sıfırı burada e, burada ne olursa olsun eksiltmek zorundasın. Hocam belki burada sıfırı kullanma, kullanmamıştır. Hani belki burada kullanırız diye düşünen, hani unutan arkadaşlar oluyor. Burası arkadaşlar yüzler basamağı. Bu sol taraf yüzler basamağı. O yüzden ben ne yapmak zorundayım? Burada sıfırı eksilterek gitmek zorundayım. Yani ben yüzler basamağına kaç tane sayı yazabilirim? beş tane sayı yazabilirim. bir, iki, üç, dört ve beş. Yani buraya beş tane sayı gelebilir. Ve onlar basamağına ne gelebilir? Hepsi gelebilir. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı nereden çıktı? Öyle bir sayı yok bir kere. İyi salladım ha. altı farklı sayı yazabilirim ben burada onlar basamağına. Ha, o zaman ne oldu? altı kere beş, otuz. Buradan da doksan tane çift sayı geldi. Zaten arkadaşlar bakın şöyle bir durum var. üç basamakta toplamda kaç tane sayı yazabiliyordun? yüz seksen tane. Abi bunun doksan tanesi tek ise geriye kalan doksan tanesi de ne olacak? Çift olmak zorunda. Tamam mı?
Haydi bakalım. iki yüzden büyük istiyor. iki yüzden büyük olacak hem de çift olacak. Hmm. Bak şimdi iki yüzden büyük olacaksa abi o zaman ben bunu e, çift olmasını istiyorsam, çift olmasını istiyorsam birler basamağına ne yazabilirim? Çift olmasını istiyorsam sıfır, iki, dört yazabilirim. Birler basamağına üç tane sayı gelebilir. Sonra arkadaşlar ee, sonra benim ben burada onlar basamağına onlar basamağına kaç tane sayı yazabilirim? Onlar basamağına kaç tane sayı yazabilirim? Altısını da yazabilirim. Hepsini yazabilirim. Çünkü rakamları farklı falan demiyor bana. Ama yüzler basamağında bak ne diyor bana? iki yüzden büyük olsun diyor. Şimdi iki yüzden büyük olacak şekilde düşünüyorum. Abi ben buraya iki yazabilirim ki. Çünkü neden? iki gelir. Buradan bir seçerim. Buradan da atıyorum ikiyi seçerim. iki yüz on iki sayısı mesela. iki yüzden büyük değil mi sonuçta? Evet. Ha, o zaman ben yüzler basamağını iki yüz yapabilirim. Sonuçta iki yüzden büyük olacak. Mesela bu sayı iki yüz bir olur, iki yüz iki olur, iki yüz dört olur. Hani bu şekilde devamlı gider. Öyle değil mi? O zaman ben yüzler basamağını iki seçebilirim. üç seçebilirim. dört seçebilirim. beş seçebilirim. Ha, bak iki yüzden büyük olması için yüzler basamağına kaç farklı? dört farklı sayı yazabiliyorum. O zaman dolayısıyla cevabım kaç olacaktır? yetmiş iki olacaktır. yetmiş iki şıklarda da vardır ve soru gitti. Yanlış yaptın. Niye yanlış yaptın biliyor musun? Çok ufak bir detayı kaçırdın. Sen burada iki, üç, dört veya beşi seçebilirsin değil mi? Elinde dört tane seçenek var. Atıyorum bunlardan ikiyi seçtin. Atıyorum. Şimdi birler basamağına bak, sıfır, iki veya dört yazacaksın birler basamağına. Abi sıfırı seçme ihtimalin var mı? Var. Çünkü bak üçünü de yazabiliyorsun dedik. Öyle değil mi? Hadi birler basamağına sıfır yazdığını düşün. Şuraya bak. Burada abi altı tane seçeneğim var. Yani bütün sayıları yazabilirsin. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi sen burada bu altı tane rakamdan bir tanesini yazdın. Belki de sıfırı yazdın. Ha, ben burada o yetmiş iki tane ihtimalin içinde iki yüzü de saydım. Hani iki yüz küsürlü sayılar da oluyor ama iki yüzü de saydım. Ama ben iki yüzden büyük olsun istiyorum. O fazladan ben bir tane saymışım. O bir tane benim sistemi bozacağı için o bir taneyi ne yapmak zorundayım? iki yüzden büyük olmadığı için o bir taneyi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. O bir taneyi ne yapmak zorundasın? Çıkartmak zorundasın. Güzel kardeşim. Ona dikkat et. Tamam.
Haydi bakalım. Bak, sayma kurallarını sen anladın. Artık permütasyon başlıyor. Permütasyon demek sıralama demek. Sıralama. Tamam mı kardeşim? Sıralama demektir arkadaşlar. Bakın. Permütasyon sıralama demektir. Bazı özel durumlar var. Şu açılımı ezberlemeyin arkadaşlar. Şu açılımı ezberlemeyin. Ee, ben size soru üzerinde anlatacağım. Daha rahat olacak. Boş ver, onları ezberlemeyin hiç. Ee, n'in sıfırlısı bire eşittir. Sıfırın sıfırlısı arkadaşlar bire eşittir. N'in birlisi, n'in birlisi n'e eşittir. Yani burada sistem şu. Bak şurada göstereyim direkt. Sistem şu arkadaşlar. Elinde, elinde dört tane mektup var. iki tane posta kutusu varmış gibi düşün. iki tane posta kutusu var. Elinde dört tane mektup var. Birinci mektubu kaç farklı kutuya atabilirsin? dört farklı kutuya atabilirsin. İkinci mektubu aynı kutuya atamayacaksın. Yani permütasyonda aynı şeyi tekrar etmez, tamam mı? Yani aynı yere bir daha atamazsın. Aynı kişi, yani aynı mektubu bir daha kullanamazsın. Aynı kişiyi bir daha kullanamazsın. O şekilde düşün. O zaman bir sonrakinde ne yapmam gerekiyor? Bir sonraki mektubu aldığım zaman elimde hani dört tane posta kutusu varmıştı, vardı ya. Hani ben bunu sana hikayeleştiriyorum. Bunun aslında anlamı şu. Dördün ikilisi. Elinde dört tane posta kutusu var. İki tane mektup var. Birinci mektubu kaç tane posta kutusuna atacaksın? Ya buna, ya buna, ya buna, ya buna. Dört farklı seçeneğim var. Ve ikinci mektubu, bunu artık kullandık diyelim. İkinci mektubu kaç farklı kutuya atabilirsin? Bir, iki, üç. Ha, o zaman cevap ne olacaktır? on iki olarak bulunacaktır. Permütasyonda ne yapıyorum? Tekrar ettirmiyorum. Azaltarak, eleman sayısını azaltarak ilerliyorum. Bunu, bu hikayeleşmiş kısmı, e, formülsel kısmı nedir? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dördün ikilisi permütasyonda bakın başına P yazılır. Bu ne demek biliyor musun? Faktöriyel gibi. Sayının kendisinden başlayarak, dörtten başlayarak iki tane, iki tane bu kadar geriye açacaksın. O zaman kendisinden başladım. Bir tane daha geriye açmam gerekiyor. Bak bir, iki tane geriye doğru açtım. O zaman dört kere üçten cevabım ne oldu? on iki. O zaman ne yapacaksın? sekizi iki tane geriye doğru açacaksın burada. O zaman ne oldu? iki tane geriye doğru açtın. sekiz ve yedi. Oba! Ne oldu cevabım? elli altı. altının birlisi bir tane geriye doğru aç. Kendisinden başlamıyor muyduk güzel kardeşim? Ne oldu cevabım? altı. beşin beşlisi. beşi beş tane geriye doğru aç. beş, dört, üç, iki, bir. Hoba! beş faktöriyel oldu. Bu da kaça eşitti? yüz yirmiye eşitti. Evet, sonra ne geliyor? N artı üçü üç tane geriye doğru aç diyor. Nereden başlıyorduk? Kendisinden. N artı üç, bir.
N artı iki eksilterek bak. Bir tane bir tane eksilterek gidiyorum. N artı üç, N artı iki ve son olarak N artı bir. Bu şekilde kalır. Bunu da düzenlemenize gerek yok. Zaten sınavda böyle bir şey size kesinlikle sormaz.